Kayısı, Malatyalı için önemli bir gelir kaynağı oluşturmaktadır. Bir ılıman iklim meyvesi olan kayısı, dünyanın birçok değişik iklim kuşaklarında 1750 değişik tür ve çeşitte yetiştirilmektedir. Kışları nispeten soğuk, yazları sıcak olan iklim bölgelerinde yetişen kayısı meyvelerinin yüksek kalitede olgunlaşabilmesi için yaz aylarında atmosferin kuru olması gerekmektedir. Havası nemli ve ilkbahar sisli geçen yerlerde çil hastalığına tutularak meyve kalitesini düşürmektedir. Bu nedenle bahçelerin iyi havalanır bir şekilde kurulması gerekir. Bunun gibi ilkbaharın geç donları da bademden sonra çiçek açan bu meyve türünün herhangi bir yerde yetiştirilmesini sınırlamaktadır. Kayısı, derin, iyi geçirgen, iyi havalanan, sıcak ve besin maddelerince zengin, kumlu, tınlı, humuslu toprakları seven bir meyvedir. Ağaçlar kuvvetli, büyük, yayvan, taç teşkil eder. 8-10 metreye kadar boylanabilir. Kışı soğuk, yazı sıcak iklimlerin meyvesidir. Yaz aylarında nem oranının düşük olması meyvelerin kalitesi için önemlidir. Kayısı yetiştiriciliği uzun vadeli ve pahalı bir yatırımdır. Bu sebeple bahçe kurarken çok iyi bir planlama yapılmalıdır. Yapılacak hata toprak, para ve emek israfıdır. Bu nedenle bahçeler kurulmadan önce tarım kuruluşlarıyla sıkı bir işbirliği yapılarak çalışmalara başlanılmalıdır. Kayısı bahçelerinin yer seçiminde genelde ilkbaharın geç donlarından etkilendiği için ova ve çukur yerlerden ziyade yamaç ve sırtlar tercih edilmeli ve güney, güneydoğu ve güneybatı yönlerine dikilmelidir. Irmak kenarlarından soğuk havaların toplandığı veya sis çöken çukur yerlerden kaçınılmalıdır. Kayısı, ağır ve çok nemli, kirli topraklar hariç olmak üzere derin, geçirgen, iyi havalanan, sıcak ve besin maddelerine zengin, ince dokulu, tınlı veya tınlı kireçli, humuslu topraklarda en iyi şekilde yetişir. Kayısı bahçesi tesis edilecek arazi ilkbaharda krizma edilerek veya derince birkaç kez alt üst etmek suretiyle işlenir. Toprak sonbahara kadar dinlenmeye bırakılır. İmkanlar el verilirse arazi tesviye edilmelidir. Yamaç araziler arazinin meyil durumuna göre teraslama yapıldıktan sonra bahçe tesisi yapılmalıdır.
Ağır topraklarda dönüme 2-3 ton kadar çiftlik gübresi serpilip sürümle toprağa karıştırılmalıdır. Bahçe tesis edilecek yerin şekli, arazinin meyili, ara ziraatı yapılıp yapılmayacağı gibi durumlar göz önüne alınarak dikim şekillerinden biri tatbik edilmelidir. Ayrıca toprağın verimlilik derecesi, sulama imkanları ve dikilecek kayısı çeşidine göre aralık verilmelidir. En çok kullanılan dikim şekli, kare usulde dikilen ağaçların sıralar arası mesafesi 10 x 10 veya 12 x 12 metre olarak uygulanmalıdır. Bir aralık boyu 10 metre bırakılacaksa tarla kenarından 5 metre içeriden ilk işaretleme yeri tespit edilerek başlanmalıdır. Dikdörtgen şeklinde tesis edilen bahçelerde ise sıralar arasındaki mesafeler sıra üzeri mesafelerden daha fazladır. Bu mesafeler toprağın yapısına göre değişmekle birlikte ortalama sıra arası 12 metre, sıra üzeri 10 metre olarak tesis edilmektedir. Üçgen şeklindeki dikimler ise genelde meyilli ve yamaç araziler için uygundur. Bu usulde bahçe tesis etmek için fidanlar eşkenar üçgenin köşelerine dikilmelidir. Köşeler arasındaki mesafe 8 veya 10 metre olmalı ve fidan seçiminde tercih edilen bahçeyle doğru orantıda olmalı ve sertifikalı fidanlar tercih edilmelidir. Fidanlar bir yaşını geçmemeli, gövdesi pişkin ve düzgün, gözler iyi teşekkül etmiş olmalıdır. Aşı yeri kapanmış, kökleri bol saçaklı, köklü olmalı ve bu saçak köklere dağılmış bulunmalıdır. Gövde ve kökler yaralı, hastalık ve zararlardan arınmış olmalıdır. Fidanları seçmek kadar dikim zamanı da çok önemli olan kayısıcılıkta kış soğuklarının fazla olmadığı yerlerde genelde sonbahar dikimi tercih edilmelidir. Toprak ve iklim dikime daha müsait olduğundan kış yağışlarından istifade edilerek tutma oranı yükseltilerek erken gelişme sağlanmalıdır. Dikim sezonunda mevsim fazla soğuk ise ilkbahar dikimi tercih edilmelidir. Fidan dikilecek çukurlar sonbaharda yağışlardan önce açılmalı ve havalanması sağlanmalı ve çukurlar 60 cm genişliğinde ve 60 cm derinliğinde olmalıdır. Dikilecek fidanların çukurları açılırken üstten çıkan toprak bir tarafa, alttan çıkan başka bir tarafa yığılarak birbirine karışmaması sağlanmalıdır. Dikim yapılmadan önce kök ve sürgün budaması yapılmalıdır. Kök budamasında köklerdeki yara yerleri beyaz ve sağlam dokular meydana çıkıncaya kadar kesilmeli, birbiri üzerine binmiş kökler, çürük, kırık, bereli yerler ayıklanmalıdır. Sürgün budamasında gövde üzerindeki yan dalların tümü dipten kesilmeli, fidanın durumuna göre de 80-120 santimetreden çoban sopası gibi meyilli olarak kesilmelidir. Dikilen fidanı desteklemek için fidanın dikileceği yerin 15 santimetre kadar yanına ve çukurun işlenmemiş olan toprak kısmına herek dikilmelidir.
Aşı yerinin toprak hizasından 2-3 parmak yukarıda bulunacak şekilde dikim yapılmasına dikkat edilmelidir. Fidan çukurunun dibine çukurun üst yüzünden alınmış toprağa 3'te 1 oranında yanmış çiftlik gübresi karıştırılmalıdır. Hazırlanan toprakla bir tümsek yapılmalı ve fidan bu tümsek üzerine yerleştirilmelidir. Çukurun üzerine üst kısmına ait olan toprağa gübreli toprak ilave edilerek toprak iyice kökler arasına sıkıştırılmalıdır. Çukurun dibinden çıkan diğer toprakla da çukur tamamıyla doldurulmalı ve bu esnada ayakla hafifçe bastırılmalıdır. Fidanın etrafında bir sulama çanağı teşkil edilerek dikimden hemen sonra bolca can suyu verilmelidir. Çanağın üzerine taze gübre serilerek toprakla kapatılıp kuruması önlenmiş olmalıdır. Meyvecilikte devamlı ve kaliteli mahsul alınabilmesi için bahçe bakımlarının tekniğine uygun olarak yapılması gerekir.